Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil hadis. Rabbi zidni ilmen felmen ve helakni bis salihin. Sadakallahu azim. Elif Ba'ya giriş dersimizde gündelik olarak kullandığımız ve karşılaştığımız şeylerle harfleri daha kalıcı şekilde anlatmaya çalışacağız inşallah. İlk harfimiz olan elif harfi şehadet parmağımızı sembolize ediyor ve şehadet parmağımızdan elif harfini tanıyabiliriz. İkinci olarak B harfimiz yine bir beşi sembolize ettiği için beşiğe benzetilerek yine daha iyi anlamamız için yardımcı olunmuş. Bakın B harfinin noktası beşiğin tekerleğini sembolize ettiği için beşikten B harfini anlamamız gerekiyor. Diğer bir harfimiz T harfi. Üstte iki nokta olan T harfimiz terliğin T harfinden yola çıkarak yine terlikteki iki siyah noktayı sembolize ettiği için terlik derken T harfini anlamamız gerekiyor. Diğer bir harfimiz de sepet içinde üç yumurta. üç noktası sepetin içindeki üç yumurtayı sembolize ediyor. Yine sepetten S derken S harfini anlamamız gerekiyor. Diğer bir harfimiz ceket. Ceket derken e, bazı harflerde zaten bu şekilde ilk başta e, eşyanın ismini söylerken kopya vermiş oluyoruz. Ceketin ortasındaki düğme C harfinin ortadaki noktasını sembolize ediyor. Diğer bir harfimiz de halkanın yarısı. Yine daire şeklinde olan halkamız H harfini sembolize ediyor. Askıda hırka. Hırkada H harfini sembolize ediyor. Hırkadan da H harfini anlamamız gerekiyor. Dal eğilmiş. Diğer bir harfimiz dal eğilmiş. Yani Türkçe'de de kullandığımız çok rahat bir şekilde çıkışı kolay olan harfimiz D harfimiz bir ağaca benzetilerek yine hafızamızın daha iyi anlaması için yardımcı olunmuş. Diğer bir harfimiz daldaki meyve leziz. Leziz derken burada da yine peltek olan Z harfini anlamamız gerekiyor.
Ramazan ayı ve hilal. Ramazan ayı hilali görünümü olarak tamamen Ra harfine benzediği için yine buradan yola çıkarak Ramazan ayı hilalinden Ra harfini anlamamız gerekiyor. Hilal ve yıldız. Burada da yine hilal ve yıldız derken keskin harfimiz olan Z harfini anlamamız gerekiyor. Yıldız da Z harfinin noktasını sembolize ediyor. Sincap dişleri. Sincapın iki dişi var. Yine S harfinin yazılış itibariyle sincapın iki dişi S harfini sembolize ediyor. Sincap şekerle oynuyor. Sincap üç şekerle oynuyor. Burada da yine Ş harfinin üç noktasını sembolize ediyor. Diğer bir harfimiz de sucuk kangalı. Sucuk kangalı görselde e, birebir S harfine benzediği için sucuk derken S harfini anlamamız gerekiyor. Diğer bir harfimiz de dilim sucuk. Sucuk e, yine benzerlik olarak L harfine benzediği için buradan da yine L harfini anlamamız gerekiyor. Tabi L harfi çıkış itibariyle biraz zor olduğu için dilimizin ucunu hafif azı dişlere değdirerek L diye çıkartmamız gerekiyor. Diğer harfimiz tokmak. Yani tokmak sert bir şekilde vurulduğunda da dilin ucu üst damağa dişlerin arka tarafına vurduğumuzda da harfini çıkartıyoruz. Tokmak ve çivi. Tokmak ve çivi görseline baktığımızda hemen anlamamız gereken harf za harfidir. Biraz daha peltek olarak za harfi. Diğer bir harfimiz de ayın harfi. Aynayı sembolize ettiği için yine ayna derken ayın harfini anlamamız gerekiyor. Ayın harfi de çıkarılması yine zor bir harf olduğu için boğazı çok zorlamadan ayın diyerekten birkaç tekrarla inşallah çıkarırız. Örümcek ve ağ. Örümcek ve ağ derken buradan yine G harfini anlamamız gerekiyor. Fındık harfi, yine fındık derken buradan da F harfini anlamamız gerekiyor. Diğer harfimiz kafa ve iki gözü. Kafa ve iki gözü derken G harfi, diğer benzetme ile çok sevdiğimiz kuş hayvan türünden karga derken G diye de çıkartabiliriz. Kilit ve yuvası. Kilit açık bir şekilde kef harfine benzetilmiş. Yine kef harfi de kiliti sembolize ettiği için buradan da kef harfini anlamamız gerekiyor.
Ters L iki şekilde yazılmış. Biz de buradan yine L harfini anlamamız gerekiyor. Diğer harfimiz mikrofon. Yani mikrofon derken mim harfini anlamamız gerekiyor. Tabi görsel olarak da çok benzediği için yine hafızamızın daha iyi anlaması için burada yardımcı olunuyor. Diğer harfimiz nal ve çivisi. Nalın şekil olarak nun harfine benzediği için ve çivisi de nun harfinin noktasını sembolize ettiği için buradan da nun harfini anlamamız gerekiyor. Diğer harfimiz de virgül, vav harfine benzetildiği için, yani vav harfini sembolize ettiği için vav harfini anlamamız gerekiyor. Diğer harfimiz hediye paketi. Yine H harfi hediye paketini sembolize ettiği için buradan da hem çıkış itibariyle hem de görsel olarak bize H harfini anlatıyor. Diğer harfimiz Y harfi. Y'nin yazılış itibariyle yılanı sembolize ettiği için buradan da Y harfini anlamamız gerekiyor. Son olarak lale ikili, yani ikili lale, lam elifi görsel olarak bize anlattığı için buradan da lam elifi anlamamız gerekiyor. Kalın harfler yedi tanedir. Kaf harfi, H harfi, G harfi, S harfi, V harfi, D harfi, son olarak da yine Z harfi. Yine petek harfler üç tanedir. Petek harfleri sıralarken elimizi hafızamızın dayanmaması için bu şekilde yaparsak F harfi, Z harfi ve Z harfi diyerek petek harfleri üç tanedir diyoruz. İki şekilde yazılabilen harfler yine normalde elif bağda bildiğimiz harflerin benzerleri kırmızı şekilde yazılarak yine efendim hafızamızın daha iyi anlaması için yardımcı olunmuş.